Selamın aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gününüz güzel ve aydınlık olsun güzel dostlarım. Benim bugün içim çok açıldı. Sizlerin de içi açılması için bu güzel kızları şöyle bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere öncelikle maşallah subhanallah diyorum. E, kalanşo çiçekleri çok sıkıntılı bir çiçek türlerinden biridir. Aynı yaprak güzeli gibi e, çok çabuk hastalanabilir. E, hemen hani deriz ya, hani kıldan e, tüyden nem kapar diye, aynı o şekilde bir türdür. Kalanşo çiçekleri arkadaşlar çok fazla sulamayı sevmez. Çok fazla susuz bırakmayı da sevmez. Aşırı sıcak ortamı sevmez. Çok fazla soğuk ortamı sevmez. Hani böyle onun için onun bulunduğu oda günlük muhakkak kış aylarında bahsediyorum. Yazın zaten arkadaşlar ben Kasım ayına kadar neredeyse iyicene donlar çökene kadar ben kalanşo çiçeklerimi dışarıda bıraktım. Yeni içeri aldım. Ee, soğuk, hani soğuğu seviyor ama böyle çok da aşırı soğuklara bırakmadım. Şimdi güzel dostlarım, kalanşo çiçeklerinin olduğu ortam kışın, kış ayından bahsediyorum. Yazın zaten dışarıda bulundurmanızı her zaman tavsiye ederim. O hani soğuğu, o ilk başta yazın e, sıcağını yiyecek. Tabii çok aşırı sıcakta durmayacak. Gölgeli bir alanda duracak. Daha sonra kışa yaklaşırken de soğuğu yiyecek. Şimdi dostlarım, kalanşo çiçeğimi ben şu an doğrudan pencerenin önünde konumlandırıyorum. E, perde arkası değil, doğrudan pencerenin önünde konumlandırıyorum ama fakat e, şöyle bir durum var. Benim konumlandırdığım yer pencerenin önü çok fazla güneş gören bir taraf değil. Poyraz pencere tarafı sadece e, öğlenden sonra gören e, yani güneşi görüyor arkadaşlar. O yüzden e, sizlere de tavsiyem e, hani doğrudan güneş gören pencereniz önünde bırakmayın. Bazen hani güneşin çok fazla hükmü de olmasa bu aralar bazen e, iklim değişikliklerinden dolayı fazla sıcaklıklar da olabiliyor. E, yak, yakabilirsiniz. Çünkü neden diye sorarsanız, çünkü peteğin arkadaşlar pencerenin önünde durduğu için peteğin sıcaklığı sizin evinizde nasıl bilmiyorum ama benim peteğim doğrudan e, fayansa, hani mermerime yapışık bir şekilde olduğu için e, mermerim ısınıyor. İster istemez çiçeklerimin e, tabanında ısınma yaratıyor arkadaşlar. O yüzden e, ben çok fazla hani mesela normalde on güne bir sulamak gerekiyorsa ben dört günde veyahut da beş günde sulama yapıyorum. Sulamasından da bahsedeyim sizlere. Toprağının iyicene kuruduğuna emin olduktan sonra arkadaşlar, çünkü kış ayında çok fazla sulama yaptığınızda, şimdi siz üst tarafından toprağın bakın şöyle örnek göstermek istiyorum.
Özellikle sulamadım. Arkadaşlar şöyle toprak üstte bu iyicene kuru bir toprak arkadaşlar. Ee, şöyle göstermek istiyorum ama bazen bu üst tarafı kuru olabilir ama tabanı ıslak olursa olmaz işte arkadaşlar. O yüzden muhakkak dikkat etmeniz gereken hususlardan biri bakın e, tabanın da kuru olmasıdır arkadaşlar. Çünkü üst tarafı kuru olup alt tarafı nemli olduğu zaman sizler de suladığınız zaman direkt mantar hastalığı oluşuyor. Mantar hastalığı nedir diye sorarsanız toprağın üstü, şu üst kısımları arkadaşlar e, beyaz beyaz oluyor toprağın üst kısımları. Daha sonra ise o beyaz beyaz olduktan sonra sonra bir anda çiçeklerinizin üzerine e, kaynar su dökülmüş gibi oluyor. Yaprakları hemen böyle buruşuyor. Veyahut da daha sonra un bitine yakalanma riski yüzde yüz oluyor arkadaşlar. Çünkü kalanşolar en fazla <laughs> hani hastalık türü un bitidir. O da un biti nedir diye soracak olursanız şu yaprakların üzerinde arkadaşlar sümüksü beyaz kıvamlı böyle e, beyaz beyaz bir şeyler oluyor. Genellikle e, öğlenin öğlen saatlerinde çıkıyor. Hani kurtarabiliyoruz un bitini ama bayağı bir uğraştırıcı arkadaşlar. Yani un biti dadanan bir çiçek gerçekten bizi çok zorluyor. Ayrıyeten bir de bulaşıcı olduğu için yanındaki saksıları da çok çabuk geçebiliyor. Yani arkadaşlar çok dikkat etmemiz gereken hususlardan biri ise e, sulamadır. Çok aşırı sulama da un biti yapabilir. Çok hani sulamazsanız susuz <laughs> kalırsa da un biti olabilir. Peki diyeceksiniz çok hani aşırı sulama un biti yapıyorsa sulamamazlık nasıl un biti hani yapıyor diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar un biti strese de kaynak. Hani strese de hani stres olduğu zaman da e, meydana çıkabiliyor. O yüzden dostlarım çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, ben bugün sizlere nelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle şu çiçeğimi göstermek istiyorum. Kalanşo çiçeğimi. Arkadaşlar bu yazın şu renk turuncu açmıştı. Daha sonra şu an pembe açtı. Gerçekten beni de e, çok şaşırttı, sürpriz oldu. Şöyle renklerini göstermek istiyorum. Renklerini bilmiyorum. Bildiğiniz üzere Ramazan bayramından sonra ben bunu köklendirme işlemi yaptım. E, bu kırmızı gibi açtı. E, bu turuncu açtı arkadaşlar. Şu bunun rengini de dört gözle bekliyorum. Arkadaşlar bunların böyle e, güzel olmasının sebeplerinden biri ise ben yumurta kabuğu e, proteinini çok veriyorum. Yumurta sarısı, yumurta beyazı. O yüzden boyları bu kadar güzel hani uzadı, gelişti ve çok harika bir şekilde çiçek açtı. Çünkü kısa bir sürede yetiştiğini sizler de zaten beni uzun zamandır takip eden sevgili dostlarım bilir. Şimdi arkadaşlar senede iki defa verdiğim bir kürüyü göstereceğim sizlere. Çok fazla vermiyorum. Sadece iki defa veriyorum. Peki bu işlem nedir? Arkadaşlar şöyle bakın. Burada kimyon var. Evet, yanlış duymadınız. Şöyle dibinden de göstereyim. Bir gün öncesinde demlemiştim arkadaşlar.
Dibindeki kimyonu gösteriyorum. Ee, burada sevgili dostlarım bir litre suyum var. bir litre suyumun içine şöyle ben ölçüyü biliyorum ama siz muhakkak ölçün. Bir yemek kaşığı gelecek şekilde e, kimyon ilave edin. Dinlendirilmiş kimyon. Peki dinlendirilmiş kimyon nasıl yapılır? Arkadaşlar kaynar suyun içine bir çay kaşığı kadar kimyonu atıyoruz. Üzerine kapak kapatıyoruz. Bir gün bekletiyoruz. Daha sonra ise dinlendirilmiş ılık, yani ılık dediğim yani oda sıcaklığında olan e, sevgili dostlarım suyumu e, hemen fısıl spreyimize çekiyoruz. Çünkü bu zamanlarda e, çiçeğimizi soğuk sularla sulamayacağız veya işlem yapacaksak soğuk sularla yapmayacağız. Çünkü köklerde çürüme olabilir. Bunlara da dikkat edin. Şimdi bu işlemi neden yapıyoruz? Hemen bahsedeceğim. Sevgili dostlarım sonra iyicene çalkalıyoruz. Daha sonra fısıl spreyimizi her tarafına gelecek şekilde su hemen sıkıyoruz. Peki bunu neden yapıyoruz? Arkadaşlar hem sineklenmeyi, böceklenmeyi önlüyor. Hem e, B vitamini, B on iki vitamini, A vitamini var. E, bu da yaprakları besliyor arkadaşlar. Ben hem kış ayında yapıyorum hem de bu işlemi senede iki defa yapıyorum. Bir yazın bir kışın. Yazın da e, hava serin saatlerde yapıyorum. Hani gece yapıyorum. Hani güneş gelince yakmasın diye sevgili dostlarım. Bakın her tarafına gelecek şekilde yapıyorum. Sineklerden korumak amaçlı. Bir de vitaminlerini alsın. Daha güçlü, daha kuvvetli olsunlar diye bu işlemi yapıyorum dostlarım. Ee, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Kesinlikle toprağa uygulama yapmıyoruz. Sadece yapraklarına yapıyoruz. Dediğim gibi bir yemek kaşığı kimyon suyunu bir litre suda seyreltiyoruz. Daha sonra ise çiçeklerimize bu tür şekilde uygulamayı yapıyoruz. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim, bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz bizlere oradan dolaşabilirsiniz. Veyahut da yorumlar kısmından dolaşabilirsiniz. Sizi en güzel olan Allah'a emanet ederek vedalaşıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.